üç dört beş Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası Enerji Kaynakları ve Bilimsel Gelişmeler konusu fosil yakıtlar kazanım odaklı sorularla birlikteyiz arkadaşlar. Fosil yakıtlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Fosil yakıtlar arkadaşlar canlı kalıntılarının milyonlarca yıl oksijensiz ortamda başkalaşıma uğraması sonucu oluşan yakıtlara fosil yakıt diyoruz biz. Dolayısıyla A şıkkı doğrudur. E, fosil yakıtlar genel olarak petrol ve kömür türevleri olmak üzere ikiye ayrılırlar. İki gruba ayrılırlar. B şıkkı doğrudur. Petrol sondaj kuyularından çıkarıldığı ham haliyle kullanılır ifadesi yanlıştır. Petrol ayrımsal damıtma yöntemiyle bileşenlerine ayrılarak o şekilde kullanıma hazır hale getirilir. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Fosil yakıtların kullanımı sonucunda oluşan atıkların ekolojik denge üzerinde olumsuz etkileri vardır. Özellikle asit yağmurları ve e, küresel ısınmaya neden olan gazlar açığa çıkar. Fosil yakıtların kullanımı neticesinde karbondioksit, kükürt dioksit, azot dioksit gibi e, gazlar açığa çıkarlar. Doğrudur. Doğal gaz petrol türevi bir fosil yakıttır arkadaşlar. Petrol ile ilgili yargılarından kaç tanesi doğrudur? Endüstride, öne-, endüstride önemli bir yeri olan yoğun kıvamlı ve yanıcı bir fosil yakıttır ifadesi doğrudur arkadaşlar. Petrolün endüstride önemli bir yeri vardır. Deterjan sanayinden tutun plastik sanayine, polimer sanayine kadar sanayide pek çok alanda ham madde olarak olsun, elde edilen ürün olarak olsun petrolden yararlanılmaktadır arkadaşlar. Bileşenlerin ayrılması sırasında yoğunluk farkından yararlanılır ifadesi yanlıştır. Kaynama noktası farkından yararlanılır. E, ayrımsal damıtma kolonunda bileşenlerine ayrılır. Ham petrolün en uçucu bileşeni asfalttır ifadesi de yanlıştır arkadaşlar. En uçucu olmayan bileşeni asfalttır. En uçucu bileşenler metan, etan, propan, bütan gibi gazlardır. E, fraksiyon kolonunun en üstünde toplanırlar. Çevre kirliliğine neden olmayan çevre dostu bir yakıttır ifadesi de yanlıştır. Özellikle küresel ısınmaya ve asit yağmurlarına çok ciddi şekilde e, petrol türevi bileşikler neden olmaktadır. Bileşenlerin ayrılma işleminde damıtma kolonunun en üst kısmında kaynama noktası düşük olan hafif hidrokarbonlar elde edilir. Metan, etan, propan, bütan gibi. Bunların karışımı da likit petrol gazı olarak biliniyor arkadaşlar. Dolayısıyla iki tane doğrumuz vardır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi ham petrolün damıtılması sonucu elde edilen ürünlerden biri değildir? Antrasit kömürdür arkadaşlar. Dolayısıyla A şıkkı sorunun doğru cevabı olur. Benzin, gaz yağı, likit petrol gazı ve asfalt ham petrolün damıtılması neticesinde elde edilir fraksiyon kolonunda.
Dördüncü sorumuzda kömür ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Kömür türlerinin oluşum sırası turba, taş kömür, lignit, antrasit şeklinde de demiş arkadaşlar. Kömür türlerinin oluşum sırası önce turbadır, yüzde altmış civarında karbon içerir. Daha sonra lignit oluşur arkadaşlar. yüzde yetmiş civarında karbon içerir. Sonra taş kömür oluşur. yüzde seksen doksan civarında karbon içerir. Daha sonra da antrasit oluşur. yüzde doksan dört civarında karbon içerir. Dolayısıyla A şıkkı yanlış olur arkadaşlar. Kömür içerdiği kirletici maddelerin çoğunluğundan dolayı en kirli fosil yakıttır. İçerisinde kükürt bileşenleri de mevcut. En kirli fosil yakıt kömürdür arkadaşlar. E, tozda, e, iste, dumanda e, aynı şekilde kömürde daha fazla zararlıdır. Doğrudur. Yakıt olarak kömürün kullanılması asit yağmurları, küresel ısınma ve çevre kirliliği gibi sonuçlarına neden olur. Açığa çıkan karbondioksit, karbonmonoksit, azot oksitler, kükürt oksitler bunlara neden olmaktadır. Kömürün yanması sonucunda karbon monoksit, karbondioksit, azot dioksit ve kükürt trioksit gibi gazlar açığa çıkar. Elektrik enerjisi üretimi, termik santraller, demir çelik sanayinde kömürün kullanımı geniştir. Ee, kullanılmaktadır günümüzde arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Yukarıdaki kavram haritasında kömür ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Ana bileşeni karbon olmakla birlikte hidrojen, azot, oksijen, kükürt gibi elementleri de içerir. Onun için doğayı kirletici bir, daha fazla kirletir. Diğer fosil yakıtlar içerisinde en çok kömür kirletir arkadaşlar. Yapısında bulunan bu farklı elementlerden dolayı. İçerdiği karbon oranı ne kadar yüksekse o kadar kalitesizdir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Karbon miktarı yüzde altmış mesela, turba yüzde doksan dört antrasit, karbon miktarı arttıkça kömürün kalitesi artar. Ee, üçüncü öncülde oluşum süresin, sürecinde son aşama turba oluşumudur. Son aşama antrasit oluşumudur arkadaşlar. Çünkü yüzde doksan dört civarında karbon içermektedir. İlk aşama turba, daha sonra lignit yüzde yetmiş, yüzde seksen doksan taş kömürü, antrasit ise yüzde doksan dört civarında karbon atomu içermektedir. Bu ifade de yanlıştır. Kömürleşme süresi arttıkça içerdiği karbon miktarı artar. Biraz önce de karbon miktarlarının yüzdesini vermiştim. bir ve dört doğrudur. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Aşağıdaki fosil yakıtlardan hangisinin kullanım alanı yanlış verilmiştir? Lignit demir çelik sanayinde demir ve çeliğin eritilmesinde kullanılmaktadır. Doğalgaz evlerde ısınma ve elektrik üretiminde kullanılmaktadır. Antrasit otomobil yakıtı olarak kullanılmaz. Kömürdür antrasit, katı bir yakıttır. Otomobillerde kullanılmaz. Gaz yağı jet yakıtı olarak kullanılmaktadır. Fuel oil, fuel oil ise ısı ve buhar sistemlerinde ısıtma aracı olarak kullanılmaktadır arkadaşlar.
Yedinci sorumuzda günümüzde dünyayı tehdit eden en önemli sorunlardan başında fosil yakıtların kullanımı sonucu atmosfere salınan sera gazlarının neden olduğu iklim değişikliği gelmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sera etkisine neden olan gazlardan biri değildir? Karbondioksit fosil yakıtların saldığı sera etkisine neden olan gazlardan birisidir. Ama azot fosil yakıtlardan açığa çıkmadığı gibi sera etkisine de neden olmaz. Çünkü atmosferin yüzde yetmişi zaten azottur. Sera etkisine neden olsaydı dünya yanıp kavrulacaktı arkadaşlar. Azot gazı sera etkisine neden olmaz. Metan gazı, kloroflorokarbonlar, diazot, azot oksitler, kükürt oksitler sera etkisine neden olan gazlar arasında yer almaktadır. Aşağıdakilerden hangisi fosil yakıtların zararlı etkilerini azaltmak için alınabilecek önlemlerden biri değildir? Özel araç yerine toplu taşıma araçlarını kullanmak, dolayısıyla trafiğe çıkan araç sayısını azaltarak karbondioksit salınımını da azaltmış olacağız arkadaşlar. Doğrudur. Bitki örtüsünü koruyarak ağaçlandırmaya önem vermek ki karbondioksit solunum, bitkiler solunum neticesinde karbondioksit oksijene çeviriyorlar. Yani doğadaki karbondioksit oksijen dengesini korumuş oluyorlar. Evlenme, evlerde ısınma ihtiyacı için kömür kullanmak. En kirli fosil yakıt kömürdür arkadaşlar. Kömür kullandığımız zaman doğayı daha fazla kirletiriz. Dolayısıyla C şıkkı yanlıştır. Kısa mesafelere yürüyerek ya da bisikletle gitmek, araç kullanmamak, yenilebilir ve temiz enerji, yenilenebilir ve temiz enerji kaynaklarının kullanımını yaygınlaştırmak da yine e, doğru cevaptır arkadaşlar. Arkadaşlar yeni soru çözümleri.